Kayıt.
Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Bugün bir Olayların Dili programında daha birlikte beraberiz. Gündemde malumunuz Afganistan ve Afganistan'da Taliban'ın yönetimi devralması konusu var. Onu konuşacağız. Türkiye'nin Afganistan'daki varlığını ve neden Türkiye olarak Afganistan'da bulunmamız gerektiği konusunu ele alacağız. Doktor İbrahim Pazan Bey bu konularda bize görüşlerini açıklayacak. Şimdi ondan dinliyoruz.
Evet. Şimdi kamuoyunu da meşgul ediyor. Bütün dünyayı meşgul ediyor aslında. Öncelikle Amerika 20 yıl oradaki bulunmasından sonra, bulunduktan sonra neden birdenbire terk etti? Biz biliyoruz ki işte Taliban terörist bir örgüttür. Afganistan halkına zulmediyor. Biz Afganistan halkını Taliban'dan korumak için oradayız dediler yıllardan beri.
Afganistan'a demokrasi getirmek için geldik dediler.
Dediler. Ama birdenbire Taliban'la biz anlaştık. Efendim biz buradan çekiliyoruz dediler.
Katar'da yapılan anlaşmadan sonra
Evet. Ve şimdi anlıyoruz ki Afganistan'ın içine düştüğü kaostan anlaşılıyor ki hiçbir altyapı oluşturmadan, bir hazırlık yapmadan aniden orayı çekip gittiler ve bütün bu 20 yıllık Afganistan'a halkına iyilik olsun diye durmalarını bir şekilde inkar ettiler.
apar topar
Çünkü bütün o yaptıklarının bir manasının olmadığı, çekilip gittikten sonra kaosun ortasına Afganistan'ın düştüğünü görüyoruz.
olmadı. Evet.
Yani o uçaktan insanların düşmeleri vesaire, bunlar dehşet verici görüntülerdi.
Havaalanındaki görüntüler.
Evet. Şimdi tabii Türk askeri varlığı orada devam edecek mi? Bence edecek. Zaten hükümetin sözlerinden bunu anlıyoruz.
Gerek Dışişleri Bakanı gerek Cumhurbaşkanı bu şekilde söyledi.
Evet. Mevcut yönetimi dinliyoruz. Söylemlerini ılımlı buluyoruz şeklinde açıklamalar yaptı Türk tarafı. Tabii biz de orada uzun zamandan beri duruyoruz. Neden duruyoruz? Bir uluslararası anlaşmalarla NATO'nun içindeki bir devlet olarak verilen görevleri yapıyoruz. Öteden beri yaptık. Ta Kore'den beri yaptık. NATO'da değildik o zaman. Benim rahmetli babam bile Kore'ye 24 ay orada yapmış askerliğini. Böyle mazlum milletlere, sıkıntıya düşen milletlerin yardımına her zaman uluslararası anlaşmalar çerçevesinde Türk devleti yardıma her zaman koşmuştur.
Biz orada öteden beri bulunuyoruz. Siz de Afganistan'da çok bulundunuz.
Tabii ben
Türkiye'ye karşı bakış açısı başka ülkelere bakışından farklıdır Afganistan milletinin.
evet, çok farklı. Ben birkaç defa Kabil'e gittim, Afganistan'da bulundum. O zaman şunu müşahede ettim. Türk askeri rahatça devriye gezebiliyordu. Vatandaş, Afgan vatandaşları daha ılımlı bakıyordu Türkiye'ye ve Türk askerlerine. Başka ülkelerin askerleri rahatça gezemezlerken, kışlalarında tıkılıp kalmışlarken Türk komutanlara, Türk askerlerine bir sevgi vardı Afganistan'da. Onu hissetmiştim.
Evet. Dolayısıyla bizim orada bulunmaya devam etmemiz lazım. Çünkü bu aynı zamanda bizim son yıllardaki dış politikamıza da uygun düşecektir.
Evet.
Çünkü biz malumunuz Libya'da bulunuyoruz, Suriye'de bulunuyoruz, Irak'ta bulunuyoruz. Azerbaycan, Ermenistan harbinde müdahil olduk.
Müdahale.
Pek çok yerde Afrika devletlerinin bazılarında askeri birliklerimiz var, Katar'da var. Dolayısıyla son yıllarda uluslararası arenada sözü geçen, sözü dinlenen, ağırlığı olan bir devlet iddiasıyla bütün bu coğrafyada bulunuyoruz biz.
Şimdi niye Afganistan'da bulunmayalım? Niye orayı terk edelim?
Bulunmayalım. Muhalefet veya bir takım görüşler söylenecektir. Biz orada neden bulunuyoruz? Orada ne işimiz var denecektir. Ancak bu dış politika çok hassas bir konu.
Tabii.
Yoksa tamamen içine kapanırsın, sözü geçmeyen, hiç kale alınmayan bir devlet durumuna düşersin. Binlerce yıllık tarihi olan, dünya tarihinde çok önemli imparatorluklar, devletler kurmuş olan Türk milleti bu böyle bir pısırık devlet konumuna düşmez.
Oyun kurucu olmuş olan, evet.
Onun için biz Afganistan halkına yardım için, oranın istikrarına katkıda bulunmak için oradaki varlığımızı sürdüreceğiz. Bu bizim hem menfaatimizedir. Ayrıca herkesin kaçtığı, işte Hollanda'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın pılısını pırtısını toplayıp çekildiği bir yerde bir büyük devlet olarak Türkiye'nin orada varlığını sürdürmesi başka devletlerin de bize muhtaç olması anlamına gelir. Çünkü herkesin bir takım menfaatleri var, bir takım ticari ilişkileri var. Bu ilişkilerini sürdürmek için orada güvenilir bir liman olarak Türk varlığına muhtaç olacaklardır. Bu bizim faydamızadır diye ben düşünüyorum. Ve hükümetin orada varlığımızı sürdürme kararını uygun görüyorum.
Evet. Kaldı ki eğer Taliban şu anda Afganistan'da bir meşru varlıksa bizim Türkiye devleti olarak onlarla görüşmemizde de bir beis olmadığını düşünüyorum.
Aynen. Çünkü bundan önce terör örgütü diye Afganistan'ı bu terör örgütünden koruyacağız, demokrasi getireceğiz diye 20 yıl orada varlığını sürdüren Amerika'nın gayet rahat rahat Taliban'la masaya oturduğu ve anlaştığı görülüyor.
Anlaşılıyor, evet.
Biz Türkiye olarak neden Bu anlaşmaları sürdürmeyelim? Yani barış için ben masaya her zaman oturulması taraftarıyım. Yani bu söylemim belki de bazı görüşlere aykırı olacak. Suriye'nin de şu anda rejimiyle bir masaya oturulup, evet, görüşülmesi kanaatindeyim.
Beşar Esad'la değil mi? Oturulup görüşülmesi. Aynen, aynen.
Çünkü 10 yıldan beri oradaki istikrarsızlık sona ermedi. Bunun bir şekilde kesilmesi lazım.
Ve bir şekilde Beşar Esad orada iktidarını devam ettiriyor.
Ettiriyor.
Demek ki orada güçlü bir varlık.
Yani gidecek dendi, gitmedi.
Gitmedi.
Anlaşılır. Orada istikrar sağlanır. Böylece muhalefetin de saldırdığı, efendim bu mülteciler ne olacak meselesi bir yola girer.
Mülteci konusunda bir çözüm bulunur yani. Evet.
Daha sonra orada diğer uluslararası güçlerin de yardımıyla oradaki iktidar değişir.
Değiş.
Oranın seçim yapılır ve bir yola girer. Bu ılımlı yaklaşımı Mısır'la olan ilişkilerimizde görüyoruz. Şu anda Mısır Cumhurbaşkanı'nı hapsettiler, hapiste öldürdüler diye, askeri darbe yaptırdılar diye soğuk baktığımız Mısır yönetimiyle masaya oturuldu.
Devletiyle, Sisi'yle otur.
Çünkü
Netekim devletler hukukunda mutlak dostluk veya mutlak düşmanlık yoktur.
aynen.
Menfaatler vardır. Devletlerin menfaati icap ettiğinde herkesle oturulup görüşülebilir.
Evet. Oturulup görüşülür. Bunda hiçbir beis yok. Bunu Amerika çok iyi yapıyor. Önce terörist dediğiyle sonra masaya oturuyor. Biz tabii bunu milletleri sömürmek için yapmayacağız. Bizim mesela Mısır'la çok eskiden kalan ilişkilerimiz var. Mısır Osmanlı bakiyesi bir topraktır. Bizim orada akrabalarımız var. Mısır'ın bizde akrabaları var. Çok iç içe geçmiş bir ülkeyiz.
Tabii.
İş adamlarımızın orada yatırımları var. Ticaret yapıyoruz. Bütün bunların hem Mısır halkının hem Türk halkının menfaatleri için devlet adamlarımızın bir masaya oturup anlaşmaktan hiçbir şekilde çekinmemeleri lazım.
Çekinmemesi.
Yeter ki açıkça devletin bekasına karşı savaş açmış bir terör örgütü olmasın.
Olmaz.
Onun dışında bu devletlerin yönetimleriyle her zaman masaya oturulabilir kanaatindeyim.
Her zaman. Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. İzleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.